Bu parçaya çok mu diyorsun? Şunu banlayın.
Könnte mein letzter sein.
Chat'i sapmadı al.
Silah mit dabei.
Abi ben dayanamıyorum. Chat'i sapmadı al mısınız?
Es ist einmal mein.
Yok böyle bir şey olamaz ya.
Stimmung ist jetzt so wie der.
Oğlum bak ben Irak sınır kapısında görevdeyken Almanya'ya çok yakındık. Yani Almanya bizim dibimizdeydi.
Wie von Persie.
Bir ara bir bazuka salladım oraya.
Kanımız deli.
Ama yanlışlıkla gerçek değildi.
Belli geldi burası.
Öylesine bir bazuka attım. Sen git bamba ağacını vur. Almanya Başbakanı neydi lan karının adı? Merkel hemen geldi.
Ich komm von der Straße.
Olaylar olaylar.
Wo Kanaks nicht
Araya Fero girdi ayırdı bizi.
An die Bahnhof.
O adam o yüzden çok seviyorum. Yarran başkası dese inanırsınız, ben deyince niye gerçekçi olmuyor? Yoksa çok mu yalan söylüyorsun? Bu arada Galatasaraylı kardeşlerimi tebrik ederim. Çok iyi oynadınız. Gerçekten harikaydınız. Hele ki amına kodumu kafa golü gerçekten inanılmazdı. Yani hayatımda gördüğüm en iyi gollerden biri olabilir. Ama Ankara Gücü gerçekten o maçı hak etmişti. Gerçekten hak etmişti ama maçta kesinlikle şike var. Boş yapma lan sibop kapağı. Sinirliyim zaten sikerim. Oğlum Ankara Gücü o maçı alsaydı yarraymıştınız. Yarrağımla bir sağdan vuracaktım size bir soldan. <laughs> Ama tam tersi şimdi. Sizin yarrağınız bana bir sağdan şöyle bir soldan. Ana şimdi tam tersi. Ya beyler bak şimdi 4K benim sayemde değil. Sizlerin sayesinde. Sizin gibi kardeşlerimin sayesinde. Bir bak attın 2 lira, 3 lira, 1 lira, 3 lira, 2 lira. Bak 4K kamera anasını sikeyim. O yüzden 1 lira da kıymetli, 10 lira da. O yüzden diyorum ya 1000 lira geldiği zaman aynı niye tepki veriyorsun? Ne yapayım bağırayım mı? Uuu 1000 lira geldi ananı sikeyim. Uuu. Bunu yapmaya gerek yok. 1 lira da aynı, 1000 lira da aynı. Eğer ki destekliyorsan canım feda.
Abi ilk önce selamin aleyküm iyi yayınlar, nasıl bir kız ile ilişkiye girebilirim abi, taktiği verir misin?
Bak bacından yola çıkalım. Bacını yatırıyorsun yere. <laughs> Seni ben ananı sikeyim. Tamam kardeşim bak gerçekten dürüst bir şekilde senin ben adam olmadığına inanıyorum. Oğlum benim hayatımda en keyif aldığım dizilerden biri Kurtlar Vadisi, onun arkasından neydi ya? Siktir. Çok önemli bir diziydi. Hatta zeka isteyen bir diziydi. Adamın üstünde dövme, meme uçlarında dövme olan bir adam.
Person Bırak. Sonra Eroin filmi. Bir tane orospu çocuğu karısı vardı. Oğlu da orospu çocuğuydu. Oğlum mal falandı, geri zekalıydı. Sakat makat adamı siktiler. Ezel de iyi ama o kadar iyi değil. Dizide yani toplu bir şekilde orospu çocuk kolonisi görüyorsun Ezel dizisinde. Herkes birbirine arkasını kazıyan bir grup. Ya bak oğlum ikide bir Ankara Gücü yazıp durun, sikerim sizi. Tamam yeniyiz kardeşim, uzatmayın daha ne gerek var. Tamam bu maçın rövanşı var. Daha Ankara Gücü'nde önümüzde bir sürü maçı var. Oğlum Ankara Gücü'nün Süper Lig'den düşme ihtimali sıfır. Ama Galatasaray'ın ya da Fenerbahçe'nin Süper Lig'den düşme olasılığı daha yüksek. Çünkü Galatasaray eski performansını göstermiyor. Ama Ankara Gücü zorlu mücadele gördüğü için maddi açıdan perişan oldukları için bu adamlar daha iyi oynar. Ama Galatasaray'da para bok olduğu için adamlara geliyor, anladın mı? Cebini açıyor 1000 euro, diğer cebine bakıyor 1 milyon euro. Ankara Gücü bir bakıyor 5 lira, sonra bakıyor 10 lira. Şimdi hangi takım daha oynar? Diğer takım daha iyi oynar. Ben inanıyorum Ankara Gücü toparlayacak. Bugün Ankara Gücü forması giyecektim, vazgeçtim. Ama olsun, Ankara Güçlü kardeşlerime selam olsun. Galatasaraylılar. Ya oğlum bak. Yayın olmazsa ne derdim biliyor musun? Yarami. Ama yayında olduğum için kaos çıkar. O yüzden gerek yok. Cansınız kardeşlerim. İyi olan kazandı. Kötü olan kaybetti. <laughs> Oğlum bak gerçekten öyle. Mesela böyle bir kelime kullanıyorsun mesela Galatasaray bilmem neremeyesin. Bunu dediğin an Galatasaraylar bana Instagram'da saldırmaya başlar. Alay gelsin. Kartal Merkez kardeşim. Mekanımız belli. Ha şimdi değil. Şu an doluyum, yayındayım. Yayından sonra gel.
Abi 1-0 Caktik Aglion mu sen la neyse iyi yayınlar seviliyorsun İslam abi Aglion mu?
Ya çocuğun dediği hiçbir şey anlamadım. Gerçek hayatta da böyle konuşuyor olabilir mi? <laughs> Ya! Ne laf soktum ha? Ya! Yersin böyle yarra. Hasan oynamayı bilmiyor. Bak dün nasıl siktim? Hala arıyor. <laughs> Bana mesaj atmış abi iyi siktin diye. Saygıdeğer kıymetli dostlarım, selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Kardeşlerim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Eyvallah.
Beyler öncelikle ricam. Bak bugün bak çok özel bir ricada bulunacağım, tamam mı?
Evet.
Bugün sizden istediğim şu.
He.
Rekabet.
Hayır, sen kimi çıkarıyorsun?
Sikiş.
Duruma göre.
Bir dakika. <laughs> Dur cümlemi bitireyim sonra arkasına sen gir.
Rekabet.
Ben nargile yapayım mı?
Oğlum bir cümlemi bitireyim. Bak. Rekabet
O değil de Ankaragücü maçı nasıldı Kaan abi?
o bir dakika şu cümlemi bitireyim sonra konuşalım.
Çok iyiydi bu arada.
Bak rekabet.
Ya Kaan abi kaç kaç?
Kaç kaç bitti maç?
1-0 bitti abi.
1-0 bitti abi.
Bak ebenizin amına koyayım tamam mı? Onun bir şey anlatıyor. Köpek mi konuşuyor? Bak rekabet.
Golü de
Yo, Hamsi
Kaan
Babel attı abi.
konuşuyor. Hamsi konuşuyor.
Golü de Babel attı abi. Var ya pembeli.
Yarramayın tamam ben daha bir şey demiyorum.
Kaan abi artı eksi ver abi.
Tam sizden bir sikim almaz. Niye yarrak? Hop yarrak hop.
Kardeşim bir saniye ya.
Belki yarrak ki.
Bir saniye. Hey bir saniye.
Yarramayın.
Hey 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 hey.
Birader hayırdır ya, sen duruma göre kimi çıkartıyorsun ya? Almayacaksan alma amına koyayım ya.
Hasan.
Ne lan bu tripler amına koyayım?
Bak ben sana bir şey diyeceğim. Beni tanıyor musun?
Tanıyorum.
Tamam. Beni tanıyorsan seni çıkarmayacağımı da biliyorsun.
Bire bas.
Ama yani böyle söylüyorsun, adamlar sövüyor. Sana sövüyor, bana değil.
Hasan kimse seni siklemiyor. Sen ne Zula oyna tamam.
Seni siklemediklerim gibi.
Bak kimseni
Ya gül gibi oyun Zula amına koyayım. Zula'da ne var ben onu anlamadım ya. İki gündür
bak.
Bir şey diyeyim mi?
Zula...
Wolf Team daha güzel amına koyayım.
Lan ne var lan Zula'da?
Wolf Team'e gittim nakit yaptım şimdi nakit.
Fıstık gibi oyun amına koyayım Zula.
Ya bir şey diyeceğim. Zula'da ne zevk alıyorsun? Niye? Neyin keyfini alıyorsun Zula'da?
Oğlum artı aldık arambitim var. Skinli mikinli. Türk bayrağı falan var. CS'de var mı öyle bir şey? Yok.
Wolf Team'de var.
Zula'daki ismim Rammus53 amına koyayım.
Amına koyayım. Bir koy da bir atlayalım ya amına koyayım.
He.
Ne varmış be? Ne varmış be?
Yanlış kamera.
Domal da koyayım abi ben.
Bak sen bu aralar çok şımardın. Bu çok dikkatimi çekiyor.
Öyle öyle. Götüm kalktı. Yok yok.
Götün kalktı sikerim karam bak ne.
Götüm kalktı benim.
Ya oğlum ben bak bir şey diyeyim mi? Bak adam olun tamam mı, adam olun iyi oynayın. Ben daha bir şey demiyorum.
Tamam.
Bak gelin beni sikin ama iyi oynayın.
Tamam.
Tamam istedim bu.
Oğlum dün İslam'ı bir sikmişim gece.
Bak.
Kaan abi sana özelden bir şey atayım abi.
Ya geri zekalı. Bak anlatıyorum. Bak olayı anlatıyorum benim.
Oğlum sen niye Bordo'nun lobisindesin Spikes?
Ben anlatıyorum.
He?
Sen niye Bordo'nun lobisindesin?
Bu geri zekalıyla dün ben yan yana yattım tamam mı? Böyle köpek gibi atıyor böyle. Bu göt möt açılmış. Perişan. Ağzına salya akıyor böyle. Dil mi çıkmış dışarıya. Ben de insanlık namına yanına yatıyorum ya. Yorgan morgan açılmış. Hepsini ben almışım. <laughs> Ben de dilini soktum ağzına. Ağzını kapattım. Gözleri böyle şaşırdı ya. Gözlerini de kapattım. Köpek ellerini düzelttim insancıl şekilde yatsın diye. Götünü aralamıştı ya. Götünü de kapattım. Üstünü örttüm ve bunu yaptım. Ama ben onu yapmayıp sikebilirdim. Ama ben bunu yapmadım. Benim dedim kardeşim.
Sikeydin. Sikseydin abi.
Ben sikmem.
Açık kötü tükürdüm ama.
Ne abi siktirirsin misin?
Götü açık ve tükürdüm. Açık kötü herkes tükürür mantığıyla ona çıktım ve götüne tükürdüm.
Sen sikmez misin abi? Abi bu arada eskortlar kaç para kazanıyormuş biliyor musun aylık?
Sikmem. Oğlum götü çok kötü. Götü çok kötü.
50 milyar para kazanıyormuş. Eskortlar aylık 50 milyar para kazanıyormuş abi.
Oğlum bizim bahçe çimeni gibi götüne akıl var amına koyayım.
Ne diyorsun lan sen?
İyi.
İslam abi sen dediğimi duydun mu?
Orospular 50 milyar kazanıyormuş. Sen hala bize salla.
Lan Rammus dediğimi duydun mu lan?
Ha. Ne lan ne?
Rımbuke. Bak bak. Abi eskortlar aylık 50 milyar para kazanıyormuş. Düşünebiliyor musun? 50 milyar.
Tamam kankam. Madem bu kadar çok dikkatini çekti gir o işe.
Lan amım olsa gireceğim zaten salak. Yok işte.
<laughs> Ya oğlum.
Ben geliyorum.
Olsa girmeyeceğim mi sanıyorsun sen?
Tamam hadi koy oyna.
Hiç düşünmeden direkt.
Aferin.
Düşünür müyüm amına koyayım? 50 milyar para diyor ya. Ne olacak abi sanki? 10 sene çalışsam yeter amına koyayım.
Bir şey diyeceğim Hasan. Bu para kazanmak uğruna bedenini satmak sence bunun için iyi bir şey mi?
12 milyon TL. Şimdi ben sana bir şey diyeceğim İslam abi. Sesim geliyor mu?
Heh.
Para haram olabilir. Tamam mı? Eyvallah.
Hayır haram değil.
Onunla hiçbir problem değil.
Bak dediğini anlamadın sen. Sen gidip.
Ben sana anlatacağım şimdi, anlatacağım.
Hayır.
Bedenine diyorsun, tamam mı?
Hayır bedenini ama şimdi seni siken adam vücudu yağlı, her yer kıyma, iğrenç ama para.
Şimdi ben anlatacağım. Ben anladım seni. Evet. Ulan elit orospu olurdum. Elit bir orospu olurdum ben, anladın mı? Öyle pis insanlarla şey yapmazdım.
Peki öyle bir şey yok. Öyle bir şey var mı ya?
Abi şimdi parasını veren siker hesaba bakıyorsan, şimdi ben de parasını verir onu siktirirdim. Şimdi bak ben 10 sene çalışsam yıl 10 senede parayı hiç harcamasam 12 milyon para yapar.
Yani ben seni anladım.
12 milyon.
Sen para için götünü siktirirdin, doğru mu?
<laughs> Hayır abi bak öyle değil, sen anlamıyorsun şimdi.
Ha o mantığı anladı.
Bak şimdi ben 2 milyarlık bir işte çalışıyorum asgari ücretle, tamam mı? Benim vücudum yine yorulacak. Anasını sikilecek, tamam mı? Ben 12 yıl çalışsam o asgari ücreti bir kenara koysam 1 milyon falan belki yapar. Belki de yapmaz.
Tamam
Ama şimdi orospu olsam 10 yılda 12 milyon para yapar. Deli para değil mi abi? Para haram tabii ki ama yani şimdi
Tamam. Niye? Ya abi sana bir şey diyeceğim.
öyle yani. Evet abi dinliyorum.
Sence bu muhabbet şu an John Secret'e uygun mu?
Yo değil.
Tamam onu kapatalım.
Tamam kapatalım abi.
Bence de kapatalım yani gereksiz.
Ben sana yeni öğrendiğim bir bilgi sana verdim. Sen bu bilgiyi unutma.
Şey diyeceğim. Hasan aranızda destekleyen var mı? Bu yaptığı şey insanca bir şerefiyle, onuruyla, kalitesiyle para kazanmak varken kısa yoldan ben bir şey demiyorum size.
Biraz dünya kalleş. Dünya kalleş. Kimse onuruyla şerefiyle para kazanmıyor.
Kazanıyor.
Kim kazanıyor?
Ben.
Ya yarrağımı ye Spice sen mi ya?
Abi geçen polis ceza yazıyordu gene drift atıyordun lastikler.
Takım toksikleniyor yani bir tık değil mi abi?
Ya,
GG oldu baktım sen Dirty Rus atmışsın baktım camdan Hamza bakma
takım çok toksik oğlum zaten.
İslam abi başta en baş toksik o amına.
sikerim belanı dedin ben de aa.
Oğlum çok konuşuyor.
Aman ne koyayım iş.
İslam var ya bir konuşmaya başlıyor. Ya sanki sanarsın 50 adam vuruyor.
Ben bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda o arabaya evleneceğim kadını attım.
Millete sallıyor.
Aa.
Ha, attım derken <laughs> ananı sikeyim ya. Ya attım derken araba la oğlum cümle yanlış kurdum anasını sikeyim.
Attım ne oğlum?
Attım derken arabaya bindirdim. Onun işine hiçbir zaman o arabaya öyle bir şey olmadı. <laughs> Ya ananı sikeyim ya.
Utandı bak utandı. <laughs>
Hayır, cümle yanlış kullandım. Bana öyle şeyler ters birader, bana ters. Ben arabaya sadece hayatımı kadını bindiririm.
Birader okey birader.
Onun dışında kimse binemez. Hele ki yan koltuğuma.
O zaman hep Kaan abi biniyor.
Lan geri zeka erkek biniyor. Araba zaten orospu gibi. Arabanın
Pavyon gibi amına koyayım.
amasörleri bitmiş. Yan çak kırılmış, sol çak.
İslam yüzünden. Oğlum kasislerden bir geçişi var.
Bu...
Yani yarın yokmuş gibi ya.
La git amına koyayım, araba biniyorsunuz 100 kişi. Arabanın hacim kapasitesi 10 kişi. O ne amına
Ne alakası?
Maç buldu hey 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 hey
koyayım, araba da aynı mı?
Ne lan bu?
maç buldu.
Transit mi amına koyayım 10 kişi alacak normal siteden araba? Max 15 kişi bile.
İslam alıyor işte gel diyor, gel diyor, gel diyor. 5 de arkaya atarız diyor. 2 de öne bineriz diyor. 1 de şoför. 9 kişi gideriz diyor.
Sırf iki araba gitmemek için amına koyayım. Yemin ederim sırf iki araba gitmemek için.
9 kişi gideriz.
Ya.
9 kişi gidiyoruz bir yere.
Oğlum araba 9 mu? 9 kişi biniyor araba.
Tek araba.
Oğlum bir arabaya 9 kişi binilir mi?
9 kişi mi?
Geçen kaç? Geçen 4, geçen 5 kişi arkada vardı.
Kucak kucağa.
2 kişi önde vardı. 7. 8. Ben de şoför 8.